Herkese selamlar, sevgiler, dostlarım, canlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Uzun bir süredir video atamıyordum. Bunun sebebi ise gerçekten çok hastaydım. Ve bu süre zarfında beni yalnız bırakmayan, geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda beta server'dayım. Aslında beta server'daki bu videoyu çok çok öncesinde atacaktım. Atmam gerekiyordu. Lakin dediğim gibi hasta olduğum için kendimde enerjiyi bir türlü bulamadım. Yani şu bilgisayar başına oturup bir türlü video çıkartamadım arkadaşlar. Şu anda tekrardan geri döndüm. Tam gazda videolara devam etmeye çalışacağım. Sağlığım el verdiği sürece arkadaşlar. Her neyse hemen şöyle telefonumuzu elimize bir alalım. Telefondan çekiyorum arkadaşlar. Beta server'da emülatörden yapamıyorum. Yani bazı ayarlar tam tutmadığı için. O yüzden telefonumdaki görüntüyü ekrana, daha doğrusu bilgisayara yansıtıp onu da video olarak sizlere çıkartmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki bir nokta dokuz güncellemesi gelecek. bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte de oyuna neler gelecek onları size göstermeye çalışacağım. Belki daha öncesinde başka YouTuber'lardan bunu izlemişsinizdir. Ya baya baya geç atıyorum ama geç olsun güç olmasın. Her neyse bir de benim gözümden, benim anlatımımla izlemenizi istiyorum ki bir like atarsanız ve abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte baya baya güzel şeyler gelecek. Öncelikle buradan Cheer Park'a, yani eğlence parkına bir girelim. Eğlence parkında neler varmış neler yokmuş onları bir gösterelim. Eğlence parkı baya baya değişmiş durumda. <clears throat> Bir bakalım nasıl şeyler gelmiş. <coughs> Hala öksürmeye de devam ediyorum bu arada. Evet. Eğlence parkına girdik arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir haritayı açayım. Bakın haritaya bakar mısın abi? Küçücük eğlence parkı, yani çok küçük de değil de eğlence parkı önceki ama baya baya büyük bir hale geldi. Hatta şöyle etrafımda bir dönüp göstereyim size. Şöyle bakın. Abi bu nedir ya? Buralar nedir ya?
E bu nedir ya?
Şurada bir dönme dolap var. Hatta o dönme dolabın olduğu yere doğru gidip onu da göstermeye çalışacağım sizlere. Dönme dolap nerede ya? Dönme dolabı kaybettim. Ha işte orada. <laughs> Görüyor musunuz dönme dolabı? Yani bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Her neyse arkadaşlar, öncelikle buradan şöyle bir şey getirmişler şuraya. Bak şurada kaydırak gibi bir şey var. Buna binince hop zıplatıyor seni bayağı bir şöyle öne. Bak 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 hop gittik. Değişik bir şey. Yani eğlence parkında gerçekten eğleneceğiz herhalde artık. Şurada bir de bungee jump e, zıplatma yeri var. Hop bayağı bir zıplatıyor yalnız. Önceden gene böyle zıplatma yerleri vardı. Bilirsiniz eğlence parkında ama onlar az bir şey zıplatıyordu. Bu bayağı bayağı yüksekleri çıkartıyor.
Allah Allah Allah.
Evet, şuraya geldiğimizde bir şeyler yapılacak herhalde burada ama burada ne yapılıyor? Şu anda aktif değil sanırım gördüğüm kadarıyla. Yani dokunuyorum bir şey olmuyor veyahut da şu kenarda bir şey çıkmıyor. Şu tarafa doğru gidelim. Arena Park'a doğru. Arkadaşlar burada yarış pisti getirilmiş durumda. Yani arabalarla yarışabiliyorsunuz. Bir yarış pisti var. Tabii her zamanki gibi eğlence parkında araç bırakmamışlar. Patlatmışlar neredeyse full. Bak bak dönme dolap orada. Oraya da çıkıp onu da göstereceğim sizlere. Bu arada şu yarış kısmına tam olarak çıkamıyoruz arkadaşlar. Geçemiyoruz. Şurada yani yarış kısmı. Ve burası tam olarak aktif değil herhalde şu anda. Ama tabii ki normal global server'a gelince aktif olacaktır.
yirmi gidiyorum.
Adam uçtu yala. Buraya da geçemiyoruz ki şöyle. Bak geçemiyoruz. Düz duvara bir çarpıyormuşuz gibi geçemiyoruz normal bir şekilde ama bug'lı bir kısım var. Oradan geçiliyor. Ben daha öncesinde bayağı bir araştırdım Cheer Park'ı. Yani eğlence parkını dolaştım. Bug'lı bir kısım var. Oradan geçilebiliyor. Bu arada şurada hemen şöyle haritayı açayım. Yani şu yarışacağınız yer, kayıt olacağınız yer büyük ihtimalle şu kısmı olacak arkadaşlar. Şuradan geldiğimizde şurada gene şöyle aktifleştirebileceğimiz bir kısım var. Büyük ihtimalle kayıtları buradan olacağız ve yarışa buradan katılacağız diye düşünüyorum. Yani umarım doğru düşünüyorumdur ki öyle olacağı da kesin gibi bir şey aslında. Dönme dolap kısmına geçeceğim arkadaşlar. Dönme dolap kısmına da herhalde şuradan filan gideceğiz. Dönme dolap kısmına daha öncesinde gitmedim ama gidenlerin olduğunu gördüm. Bir şuradan deneyelim bakalım gidebilecek miyiz?
A few moments later.
Dostlarım ben bayağı bir yanlış yerden gitmişim. Herhalde buradan pek gidemeyeceğiz gibi gözüküyor. O yüzden ben şu kısımlardan şöyle dolanacağım, dolanacağım, dolanacağım. Ondan sonra buraya gelmeye çalışacağım. Bakalım gidebilecek miyiz?
Two thousand years later.
Evet, bu arada bak bug'lı yeri de göstereyim arkadaşlar. Hemen şu olduğum yerde köşede bug var. Buradan şöyle giderek hop yola çıkabiliyoruz ama ben yola çıkmadan şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Bizim gideceğimiz yer dönme dolabın olduğu yer çünkü. Buradan ilerlemeye devam edelim. Yapma. Başarabiliriz. O ne ya? Nereye geldik biz mübarek ya? Allah. Aha. Arkadaşlar havada durdum, şahidim var.
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Hile değilim. Vallahi hile değilim. Aa, burası da bug'lı. Ben şurayı, burayı da rapor etsem mi ki? Havada duruyorum diye hile diye banlamasınlar lan beni. Neyse dur rapor edelim. Bug'lı diye şöyle yapalım. Yani bugs diyelim. Öteki tarafı da raporlamıştım daha öncesinde zaten. Devam. <laughs> Dönme dolabın olduğu yere geldik mi ya? Aa geldik. Geldik geldik. Geldik canlar geldik. Geldik dostlar geldik. Geldik de biz yanlış geldik.
Abi ben ee, buraya değil de öteki tarafa gelecektim. Neyse buradan da bir manzara ki yapalım. Aa, köprü var orada. Ana, burada da bir aktifleştirme yeri var. Abi bunlar ne olacak acaba bu aktifleştirme yerleri bilemiyorum. Şuradan bir manzara ki yapalım. Biraz daha ucuna gidersek düşmeyiz değil mi? Bir de düşermişiz. Baştan aşağıya tekrardan dön dolaş buraya gel filan. Oh, manzarayı kes. Bak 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 bak. Ops. Tam fotoğraflık ya şöyle. Şöyle. Ha, buradan tam fotoğraflık. Şöyle alalım fotoğrafımızı. Kaydedelim. Tamam. Mükemmel.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet dostlarım, buraya gelmem yaklaşık neredeyse bir yarım saatimi aldı ama değdi mi bakacağız, göreceğiz. Motorla birisi gelmiş buraya. Ee, buraya çıkış yeri yok mu dostum? Bir merdiven falan koymadınız mı? Bak buraya çıkamazsam canım çok sıkılır. İnsan bir merdiven koyar. Allah sizi şöyle zıplasam ya hayır ya, hayır ya, lütfen ya. Abi buraya çıkma yeri yok mu? Acaba motorla şöyle gelsem, hop bir de yapsam üst tarafa çıkar mıyım? Ne oldu lan? Abi ekrana ne oldu? Tövbe estağfurullah. Abi bu ne? Bu nasıl bir ekran? Bu nasıl bir bak? Böyle bakıyorum şu anda ha. Tövbe estağfurullah. Herhalde biz bu işi başaramayacağız dostlar da. Deneyeceğim. Vallahi şu anda şaşkınım. Ne yapıyor bu diyorsunuzdur. Büyük ihtimalle. Allah! Başardım mı? Lan başaramadım. Geçmiyor ki oraya. Duvar mı var? Allah, bir de aşağıya düştüm. Ya duvar var orada ya. <laughs> Bu kadar uğraştığıma de değdi mi ya şimdi Allah aşkına ya. Of ya. Neyse dostlarım, başaramadık. Dönme dolabı şuradan şöyle göstereyim ben size. Ya içine binip dönmek istiyordum. İçinde böyle Yükselmek istiyordum ama olmadı. Bir yabancı kanalda görmüştüm. Biniyordu. Yani dönüyordu içinde. Ama nasıl yaptı çok ayrıntılı izlemedim. Belki de buraya bir yerlerden tıklayıp daha rahat bir şekilde geliniyordur. Neyse, cahilliğime verin. Bayağı bir uzattık. Başka diğer yeniliklere geçelim. Her neyse dostlarım, bir nokta dokuz güncellemesiyle birlikte asıl önemli olan, gelecek olan yeniliklerden birisi de yeni mod olacak. Gördüğünüz gibi Erangel ve Livik haritası için gelecek arkadaşlar. Burada resimde gördüğünüz gibi bir piramit var. Evet, piramit modu geri geliyor. Bilenleriniz vardır eğer farklı kişilerden izlediyseniz, bilmiyorsanız da benim videomda görmüş olacaksınız. Piramit modu geliyor ama bayağı bir değişiklik geliyor. Yani içerisinde, bu modun içerisinde farklı farklı modlarda olacak. Onları elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle tıklayalım ve bir oyunumuza girelim. Onları da bir gösterelim. Evet, lobiye girdik arkadaşlar. Lobiye girdiğimizde bu şekilde ekran bizi karşılayacak. Lobimiz de şöyle olacak. Belki de globale geldiğinde buralarda biraz daha değişiklik vesaire olabilir. Bu şekilde de olabilir. Hemen şöyle biraz gezelim bakalım. Yani şurada şöyle bir şeyler var. Bu da zombi modunu gösteriyor arkadaşlar bir nevi aslında. Birçok modu içerisinde barındıran bir şey. Bayağı değişik bir şekilde getirilecek. Hemen şöyle haritamızı bir açalım. Haritada bakın şöyle hemen şu kısımda bir piramit kısmı var. İlk önce oraya gideceğiz. O kısmı göstereceğim sizlere. Onun dışında şurada bir karlı bölge var. Karlı bölgeyi bilenler de vardır. <clears throat> Boğazım gıcıklanmaya devam ediyor. Kusura bakmayın arada bir öksürürsem veyahut da e, konuşamazsam. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ilk önce piramit kısmına girelim. Ondan sonra diğer yerlere de gideceğiz. Şurada farklı farklı yerler var, noktalar var vesaire vesaire. Bakın şurada da gösteriyor zaten. Neyse. Bakalım piramit kısmında bizi rakip bekleyecek mi? Rakip de gelirse güzel olur. Rakip gelmezse asıl istediğimi gösteremeyebilirim. Atlayınca ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Evet, piramitimize geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bildiğiniz eski piramit gibi bir şey ama bayağı bir değişik, rengarenk bir şeyler olmuş. Gelen giden var mı diye şöyle bir bakıyorum. İlk indiğinizde de U M P ile başlıyorsunuz burada. Şu kısım var arkadaşlar, herhalde gelen giden olmadı. Şunu da göstereyim, bakın. Şöyle bir kafayla, kıyafetlerle falan geliyorsunuz. Bu kafada balon oluyor, şişiyor. Yani asıl göstermek istediğim şey buydu. Rakibim gelseydi onu daha iyi bir şekilde gösterebilirdim diye bu yüzden söylemiştim. Mesela rakibinizi vurduğunuzda bu kafa şişiyor, balon oluyor. Yukarıya doğru böyle balon gibi, uçan balon gibi yükseliyorsunuz arkadaşlar. Ve yukarıda hareketsiz bir şekilde kalıyor. Silahını alıp size ateş edemiyor ve siz rakibiniz havadayken onu öldürüp kill sayısını alabiliyorsunuz. Yani tabii siz de rakibiniz tarafından vurulursanız siz de yükseliyorsunuz ve ölüyorsunuz. Aşağıdan devam ediyorsunuz. Her neyse şu kısım var burada. Şöyle geldiğinizde burada renginizi değiştirebiliyorsunuz. Şu anda sarıydık, gene sarı olduk. Mavi olduk.
Yeşil olacağız. Allah, olamadık. Kırmızı olduk. Yeşil de olalım da onu da göstereyim. Ondan sonra etrafı biraz gezip göstereceğim. <clears throat> Evet. Yeşil de olduk. Bu şekilde burada renk değiştirebiliyorsunuz. Bu renkler tam olarak ne işe yarıyor bilemiyorum ama yani eğer siz biliyorsanız yorumlardan yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu tür modlar yeni geldiğinizde hoşunuza gidiyor mu? Veyahut da şöyle gösterdiğim üzere bu mod hoşunuza gider mi gitmez mi? Gene yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Bazı arkadaşlar yeni modlara açık değildir. Eskiye, klasiğe daha çok e, böyle nasıl söyleyeyim, aklıma gelmedi. Neyse, anladınız siz işte. Klasiği daha çok seviyor. Yani bu tür modları sevmiyor ama bazı kişiler de modlara aşık. Şöyle yerlerde jetonlar falan var arkadaşlar. Bu jetonları toplayıp burada olabildiğince şu hemen minimap'in altında, sağ altında gördüğünüz üzere bir süre var. O süre zarfında burada dolaşıp jetonlarınızı toplayabilirsiniz. Tabi hayatta kalabilirseniz. Globale geldiğinde buralar gerçekten bayağı bir kalabalık olacak diye düşünüyorum. Yani sağlam çatışmalar dönecektir. O jetonlarınızı da topladığınızda gene minimap'in sol alt köşesinde şöyle bir kısım var. Size dükkan açılıyor. Bu dükkandan da gene A V M'nizi çekebilirsiniz. doksan tane jeton toplayıp. Hemen şu iç kısımlara gireceğim. Şurada. Ha, bu iç kısımlar gene şu şekilde filan fistan arkadaşlar. Buradan gene renk değiştirme kısmı filan var. Normal piramit modunda şuralarda biliyorsunuzdur ki bir bulmacalar vesaire vardı. Tabii ki bu modda bulmacalar olmayacak herhalde. Beta server'da gözükmüyor. Belki de globale geldiğinde değişiklik yapılabilir. Yani beta server adı üstünde test server'ı arkadaşlar burası. Şurada bir de zıplama yeri falan olacaktı. Orayı da göstereyim. Direkt merdivenden değil de yukarı kısma zıplayıp çıkabilirsiniz. Bakın şurada. Hop, zıplayalım. Evet. Direkt buradan rakibinize, yukarıdaki rakiplerinize de avantaj sağlayabilirsiniz. Globale bir gelsin de bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum açıkçası bu modu. Baya baya sağlam çatışmalar dönecek. Evet. Firavun'un olduğu kısım arkadaşlar. Bakın buraya geldiğinizde de farklı bir ses geliyor. Size geliyor mu bilemedim ama ben şöyle biraz kulaklığımdan sesi arttıracağım. Hatta şuradan sesleri biraz da açayım. Yani değişik bir ses geliyor. Geliyor mu size? Umarım videoda geliyordur bu ses. Hemen şöyle biraz gene kısacağım sesleri. Neyse, aşağıya atlayalım. Aşağıdan devam edelim. Diğer göstereceğimiz yerlere bir gidelim. Evet, karşıda gördünüz şu anda yeni yeri. Farklı rengarenk bir yer. Ulan bot, bırak peşimi ya. Yani şöyle dediğim gibi rengarenk bir yer. Burası da bol bol loot'un olduğu bir yer. Buralara da atlayanlar olacaktır loot bulabilmek için. Yukarıya, yukarıda böyle ölürüm hemen oyuna veda ederim diyenler gitmeyebilir. Ha, Piramit kısmında ölenler tekrardan aşağıdan devam ediyor mu etmiyor mu o konuda tam emin değilim. Çok fazla yukarıda çatışmaya giremediğim için. Yani büyük ihtimalle yukarıda ölünce aşağıdan devam ediliyordur diye düşünüyorum açıkçası. Yani şöyle lootlarınızı falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Asıl burada bakın şöyle bir yer var. Bakın zombi modunu gösteriyor. Lobide de bu kısmı görmüştük zaten. Hemen şurada şöyle bir buton var. Butona gelip bastığımızda, aktif dediğimizde hop, zombili falan hareketler, görseller falan oluyor. Sonrasında burada bize bir kutu veriyor. Kutuyu açtığımızda da kutu içerisinden de ufak tefek lootlar vesaire veriyor bize. Hemen yani bunu şöyle göstereyim. Biz mesela şuraya geldik değil mi? Ufaktan bir dört yazıyor burada. Tam üzerinde olduğum için gözükmüyor da farklı bir yerde var mı onu göstereyim. Mesela şurada dört var. Yani farklı farklı görseller olabiliyor arkadaşlar. Hmm, piramit modunun olduğu görsel falan olabiliyor. Başka gittiğiniz yerlerde vesaire vesaire. Neyse biz öncelikle şu quarry bölgesindeki yere bir gidelim alan kapanmadan önce. Evet, geleceğimiz yere vardık arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Artık şurada durabiliriz. Eh, şöyle. Eh. Bakın burada ne var? Bakın burada ne var arkadaşlar? Bir bisiklet. Tabi şurada da görüyorsunuz bu arada. Şurada da olması lazım. Ha, yok. Burada gözükmüyor. Bazen şuralarda falan gözüküyor. Üstünde falan. Ama heh, şurada şurada tamam. Burada duruyor. Bak burada. İsterseniz buradan alabilirsiniz şu şekilde. Üste çıkalım. Üste çıkarsak daha şey olacak. Drive derseniz direkt bu bisikleti sürebiliyorsunuz. Ulan bir bug'a girmediğin kalmıştı. Aşağıya fırlattık bisikleti. Üstüme iyilik sağlık, neler oluyor? Bug'a soktuk. Pick up derseniz de envanterinizi alıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Envanterinizde şu şekilde gözüküyor. O yerdeki de direkt envanterinize alabileceğiniz bir bisiklet arkadaşlar. Hemen şöyle envanterinizden şöyle üzerine gelip use dediğinizde, yani kullan dediğinizde bakın kuruyor bisikleti. Hop. Kurdu, attı. Drive dediğinizde de bisikletinizi sürebiliyorsunuz. Hoplayabiliyorsunuz, zıplayabiliyorsunuz. Şöyle yani bisikletle farklı farklı hareketler yapabiliyorsunuz. Çok artistik hareketler falan göstermeye çalışmayacağım sizlere. Çünkü dediğim gibi mobilden oynuyorum ve acemiyim. Ya bir bot bırak peşimi ya.
Marked a location.
Spider-Man ağı olacaktı arkadaşlar burada bir yerde, bulamadım. Neyse şu yukarıya doğru çıkalım bu kısımda. Abi Spider-Man şeyi ağı da gelecek buralarda arkadaşlar. Ya globale geldiğinde belki de olmayabilir gene ama bence olacak diye düşünüyorum. Yani bu mod neredeyse tüm modların birleşimi gibi bir şey olmuş durumda.
Şurada gene bisikletimiz var. Alıp envanterimize koyabiliyoruz. Şurayı aktif edelim. Burada da dördüncü yıl dönümüne özel bir görsel falan bizi bekliyor. Hemen şuradan gene kutu veriyor bize. Kutu içerisinden loot vesaire veriyor. Burada ayrıca şöyle bir kısım daha var. Bu kısma da tıkladığımızda bize bol bol sağlık malzemesi atıyor şurada. Şöyle gördüğünüz gibi. Bazen sağlık çantası da atıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, Spider-Man ağını bir türlü bulup gösteremedim sizlere ama yani dediğim gibi daha öncesinde girdiğimde o kısımda Quarry tarafındaki, yani şuradaki kısımda ben o Spider-Man ağını bulmuştum. Yani sizler de eğer beta server indirirseniz beta server'da o kısma gidip o ağı bulabilirsiniz. Benden söylemesi. Yani neyse, bu sefer şu kısma gideceğiz arkadaşlar. Evet. Karlı bölgeye de geldik arkadaşlar. Karlı bölgede de burayı da biliyorsunuzdur. Daha öncesinde oyuna gelen bir mod arkadaşlar bu da. Yani bu normalde aşağıda oluyordu. Böyle yukarıda havada olmuyordu ama bu mod içerisinde piramitteki gibi yukarıda oluyor. Ve burada da gene aynı şekilde şöyle koca kafalarla, balon kafalarla birlikte katılıyoruz bu kısma da. Buralarda da sağlam çatışmalar dönecektir büyük ihtimalle. Yani bayağı sağlam loot var burada da. Neyse biz buradan da çıkalım. Aşağıya bir atlayalım. Normalde güncellemeler geldiğinde hep bir sıkıntı olur. Bug'lar olur. O olur, bu olur. Her zaman bunu yaşadık. Gene yaşayacağız diye düşünüyorum ama bakalım hayırlısı inşallah bir sıkıntı olmadan güncelleme gelir. Ha, güncelleme ne zaman gelecek diye soracak olursanız yakın bir zamanda gelecek. Tam olarak net bir zamanını veremiyorum ama büyük ihtimalle arkadaşlar yirmi, yirmi bir Mart veyahut da yirmi iki Mart gibi gelebilir. Çünkü yirmi bir Mart'ta yıl dönümü oluyor. Oyunun yıl dönümü. Arkamdan ses var. Ya bir git bot, beni bırak artık peşime. yirmi bir Mart veyahut da dediğim gibi yirmi iki Mart gibi gelebilir. yirmi bir Mart'ta normalde oyunun doğum tarihi. Yani yıl dönümü. Bu arada dostlarım yirmi bir Mart aynı zamanda benim de doğum günüm. Yani benim de yıl dönümüm diyebilirim. Şimdiden doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. Evet. Geleceğimiz yere vardık sayılır. Şöyle. Hemen duralım. Şöyle. Bir radar var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Şurada ufak tefek lootlar falan oluyor sandıkların üzerinde. Şuraya doğru bir çıkalım bakayım. Burada da üç tane kit bizi karşıladı. Bayağı güzel. Yani her zaman bu kadar kit oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama bakın radara gelip open dediğimizde şöyle tarama yapıyor.
Ve baktığımızda yakında bulunan, yani alana yakında bulunan yerlerde araçlar gösteriyor arkadaşlar. Mesela şurada bir U A Z var. U A Z'ın olduğu yeri gösteriyor. Onun dışında eğer yakında tekne falan varsa teknenin olduğu yeri gösteriyor. Motor varsa motorun olduğu yeri gösteriyor. Ki görsel olarak da tam olarak neredeyse net bir şekilde gösteriyor. Bakın şurada U A Z olduğunu gösteriyor bize mesela. Bizim burada da geldiğimiz U A Z vardı ya. Hemen şöyle biraz uzaklaşırsam net bir şekilde daha iyi gözükür diye düşünüyorum. Minimap'te de gözüktü zaten, bakın şurada. Şöyle. Gördünüz mü? Burada şöyle gene U A Z'ımızın olduğunu gösteriyor. Yani yakındaki araçların yerini gösteriyor bir nevi bu kısım. Evet dostlarım, elimden geldiğince yani sizlere olabildiğince göstermeye çalıştım, bilgilendirmeye çalıştım. Umarım sizler de buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.